Efendim merhaba. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu oturumda Nâbî'nin bir rubaisini huzurlarınıza getirip üzerine birkaç şey söylemek istiyorum. Rubailer klasik şiir külliyatımızda gazel, kaside vesaire türlerden bir tür, nazım türlerinden birisi. Nâbî de bu türe çok kayıtsız kalmamış, bir miktar yazmış ve divanında belli bir üslup dairesinde serpiştirmiş. Şimdi okuyacağım rubai, gazeliyat bölümünün en başında yer alıyor. Ey zâtımı câmi eyleyen Bârihudâ, kıl tâ'atiñe cemâ'atim pâ-ber-câ, eyle nefesim minâre-i cismimde, şâyeste-i vakf-ı nâle-i yâ Mevlâ. Şiirin özü itibariyle yorumum şu: bizim Cenab-ı Hakk'a verdiğimiz bir ikrar vardı. Beli ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin demiş idik. Sonra dünya hayatına gelince oyuna oynaşa daldık. Bu sözümüzü, ikrarımızı gölgede bıraktık, unuttuk, daldık vesaire. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla bu ikrarımızı ve o minvaldeki görev ve sorumluluklarımızı bize hatırlatması karşısında Nâbî'nin mukabele olarak ikrarını tecdid etmesi, yenilemesi, güncellemesi mahiyetinde bir şiir olduğunu söyleyebilirim. Bu tecdidi ikrarında Nâbî şunları söylüyor kendi üslubunca. Ey zâtımı câmi eyleyen Bârihudâ! Cami etmek, çok sayıda parçayı bir düzen, intizam içinde bir araya getirip toplayarak ondan anlamlı bir bütün meydana getirmek demektir. Bârihudâ iki kelimeden oluşan bir sözcük. Bari, Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden Esmaül Hüsna'dan birisi. Şöyle anlayabiliriz Cenab-ı Hak bağlamında bir şeyi oldurmak, yaratmak istediğinde ondan tırnak içinde beklentisi, maksadı, muradı neyse o neticeyi hasıl edecek, onu mümkün kılan özellik, kabiliyet ve donanımlarla birlikte bir bütün olarak yaratmak, bu güce, bu kudrete sahip olmak demektir. Huda kelimesi de Farsçada Allah, Tanrı, yaratıcı anlamlarını veren bir sözcük. Bir öncesine geri dönelim. Cami kelimesi aynı zamanda günlük hayatımızdan bildiğimiz İslam mabedi, Allah'a kulluk etmeye tahsis edilmiş, o maksatla yapılıp vücuda getirilmiş yapı, bina demektir malum. Bu ikisini bir arada düşündüğümüzde Nâbî şu idrakini bize ifade etmiş oluyor. Ya Rabbi, beni sana kulluk etmek kastıyla yarattığını biliyorum. Cenab-ı Hakk'ın beyanı neydi? Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ben bunun idrakindeyim. Bana bunun için gerekli her şeyi de donanımı, özelliği, imkanı verdiğini de biliyorum. Bunda da bir sorun yok. Fakat sorun şu ki bu dünyada beni bundan alıkoyabilecek, ayartabilecek bir takım unsurlar var. Bu dünya öyle cennet gibi bir yer değil. Kafamı karıştıracak durumlar var. Ben bu ikrarımda ayağım sürçebilir, elim sürçebilir, dilim sürçebilir. Kıl tâ'atiñe cemâ'atim pâ-ber-câ. Benim bütünlüğümü oluşturan tüm unsurlarımla birlikte senin yolundan ayrılmadan sana olan ikrarıma sadık kalarak sana itaat, taat ve ibadet etmemi mümkün eyle, beni buna muvaffak kıl ya Rabbi diyor. İlk iki mısranın içeriği, mazmunu aşağı yukarı böyle. Sonra eyle nefesim minare-i cismimde, şayeste-i vakfı nale-i ya Mevla. Ben ayağa kalktığım zaman kıyam halindeyken cismimi, bedenimi bir minareye benzetiyorum. Ona teşbih ediyorum. Bu teşbihe göre minarenin şerefesi mesabesinde olan ağzımdan çıkan nidayı seni anarken, seni zikrederken yahut yakarırken ağzımdan çıkan sözleri ve o sözleri besleyen nefesimi seni anmaya layık nezahette, güzellikte, zarafette ve temizlikte kıl. Bunu başarmayı da bana nasip eyle ya Rabbi diye niyazını dile getiriyor. Dostun adını anarken, sevgilinin adını anarken ağzın, nefesin, sözün temiz olması bizim kültürümüzde çok önemli bir hassasiyettir. Bunun yansımalarından birine geçmiş kültürümüzden hala da büyük ölçüde devam eden uygulamadan şöyle bir örnek verebiliriz. Bilhassa İstanbul'da Selatin camilerde, özellikle ulu camilerde müezzin efendilerin, imam efendilerin seçiminde çok ciddi detaylı kriterler vardır. Onların nasıl insanlardan seçileceğine dair ölçüler konmuştur. Bugün de büyük ölçüde uygulanmaktadır bu. Dileyen daha detaylı bilgilere internet ortamından ya da başka kaynaklardan erişebilirler.
Bu şiirin iki önemli vasfı daha var. Bir tanesi şu, burada Nâbî dikkat edilirse insanın hareketli bir varlık, canlı olmasından yola çıkarak bunu söyleyebiliriz. Kendi zatını dolayısıyla inanmış bir müminin varlığını, vücudunu yürüyen bir mabede, mobil bir mabede benzettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Zaten ikinci mısrada kıl taatine cemaatim demek suretiyle mabede atıf yaptığı çok açık, kendi unsurlarını yani hücrelerini, organlarını, sistemlerini, görünen görünmeyen duygularını, algılarını, akıl yürütmelerini, zihin yapısını vesaire bir bütün olarak o caminin cemaati hükmünde tasavvur ederek bu teşbihi ortaya koyuyor bizim için. Bir başka önemli yanı da şu, altını çiziyorum, önemli hususiyeti de şu, bize hani hep söylenir ya, iman dil ile ikrar, kalb ile tasdik etmektir. Özellikle kalb ile tasdik kısmının nasıl olacağına, oradaki idrakin ne olması gerektiğine dair çok önemli bir ölçü ve tasavvur ortaya koyuyor. Yani bu şiirle Nâbî şunu demiş oluyor bize: Ya Rabbi, sana verdiğim ikrarı bu dünya hayatında bilfiil yaşadığım bu hayatta yeniden ikrar ediyorum, onu yeniliyorum, ikrarımda sabitim. Ayrıca bunu bütün zerrelerime nüfuz ettirebilmem için senden yardım istiyorum. Beni buna muvaffak kıl Ya Rabbi diyor. İşte biz Nâbî hakkında konuşurken kamil bir iman sahibi kanaatimizi söylerken bu ve buna benzer ifadelerinden çıkardığımızı sizlere aktarmış oluyoruz. Görüldüğü üzere dört mısrağı çok aşan yoğunlukta, derinlikte manaları içeren bu rubaiyi sizlerle paylaşmış olduk. Şunu da söylemeden geçmeyelim. Dedik ki bu rubai gazeliyat bölümünün en başında serlevha gibi yer almaktadır. Buradan şu yorumu da yapmamız mümkün. Nâbî bu davranışıyla, bu tercihiyle bize demek istiyor ki, ey okuyucu, bunun devamında okuyacağın şiirleri bu gözle, bu rubainin mazmunu zımnında yatan manalar bağlamında ele al. O gözle bak, bu beyanım size beni doğru ve gerektiği gibi anlamanız konusunda bir rehber mahiyetinde olsun. Bu şemsiyenin gölgesi altında okuyun ve anlayın demek istiyor Allahu alem. En azından ben öyle anlıyorum.
Efendim, Nâbî'nin bu niyazına, duasına biz de inananlar da amin diyerek sözü bağlıyor ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yeni oturumlarda, yeni sohbetlerde görüşmek dileğiyle hoşça kalın.